Delta Motovlog'dan herkese selamlar değerli dostlar. Bugün cfmoto 650 MT ile beraberiz. Esra'nın motoruyla beraberiz. O şu an kameranın arkasında. Daha önce kanalımızda bunun bir ilk sürüş hissiyatını çekmiştik. Şimdi Esra'nın tecrübeleriyle, benim de biraz sürme tecrübemle beraber bir tık daha böyle bir detaylı incelememsi şeyler anlatacağız. Çünkü ilk sürüş hissiyatına değinmediğim ya da fark etmediğim bazı şeyleri keşfettik. Onları da ekleyip yola sizlerle beraber devam edeceğiz. Öncelikle ben tasarımdan başlayacağım. Teknik verilere falan çok girmeyi düşünmüyorum. Alta eklerim, aklıma gelenleri, bildiklerimi söylerim ama bu biraz daha sürüş hissiyatında sürerken başınıza ne gelebilir, artısı nedir, eksi nedir, bunları açıklamak için çekeceğimiz bir video olacak. Tabii ki ezandan sonra. Öncelikle tasarımdan başlayalım. Tasarım benim çok hoşuma gidiyor. Hani böyle sanki motosiklet böyle uzay filmlerinden çıkmış gibi, gelecekten gelmiş gibi gözüküyor ve ben bunu bizim küçükken oynadığımız bir oyun vardı, Crysis diye, bilenler çok iyi bilir. Oradaki böyle yaratıklara çok benzetiyorum. Orada Alpha Sef'e falan çok benziyor, far tasarımı falan. Renginin mavi olması da biraz andırıyor açıkçası. Ben tasarımı çok beğeniyorum. Özellikle bu arkadaki çantalar. Bu arada ilk sürüş hissiyatında bu çantalar yoktu. Bunları falan da göstereyim size. Bu çantalar şat diyorlar bu arada. Şatın çantaları diyorlar. Gayet de işleve yarıyor. Bu çantalarla beraber motosiklet çok kaslı, büyük, endamlı gözüküyor. Ön camı çok büyük kullanmışlar. Camlar buradan ayarlı. Buradaki menteşeleri sıkıştırıp camı indirip kaldırabiliyorsunuz. Koruma demirleri standart geliyor. Oldukça kalın, etli ön tarafa doğru geliyor. Yani tam bir yol motosikleti diyebiliriz. Tasarım olarak, tasarımsal açıdan yol için dizayn edilmiş bir motosiklet. Kafa granajı çok büyük. Hani dizlerinize gelen rüzgarı da kesiyor bu arada. Onunla ilgili bir başka bir şey söyleyeceğim. Kesiyor ama başka bir şey veriyor dizlerinize. Onlara da değineceğiz ilerleyen taraflarda. Şöyle bir ön taraftan başlayalım. Farları söylemiştik. LED farları var. Aydınlatmaları güzel. Burada gömülü sinyaller var. Şuradan dörtlü bir yakalım. Çok tatlı bir motosiklet. Gerçekten tatlı duruyor motosiklet. Aşağı doğru indiğimizde burada ters teleskopik biraz kirlenmiş çünkü biz malum buraya tırmandığımız için yoldan geldik. Burada ters teleskopik süspansiyonlar var. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz detay görüntülerini ama yaklaşık bir 41 mm diye hatırlıyorum ben, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle gold rengi ters teleskopik süspansiyonlar var. Bu süspansiyonlar da fena değil. Açıkçası ben böyle bir terbiyesizlik yaptığını görmedim yolda. Fena tutmuyor açıkçası. Şu frenlerle beraber güzel çalışıyor. Bu Jijuan kaliper anormal tutuyor. Anormal basıyor abi. Normal basmıyor yani. Brembo kaliperli motosikletleri de test ettik biz. Ben hiçbirinde şöyle bir duruş hissetmedim. Bak samimi söylüyorum. Belki de bu zamana kadar kullandığım en psikopat frenli motosiklet bu olabilir. Çift disk Jijuan ABS destekli kaliper kullanmışlar ön tarafta. Süspansiyonla beraber fena basıyor. Fena yani. Şöyle ortaya doğru geldiğimizde burayı yakından alabilirsin Esra, bu tarafları. Burada 18 litrelik bir depo kullanmışlar. Burada beni görmelerine gerek yok. Depoyu falan görsünler yeterli. Benden sıkılacaklar çünkü biliyorum. <laughs> 18 litrelik bir depo kullanmışlar ve tabii ki granajların altında kalmış bu depo. 18 litre depo da çok güzel. Malum yola gidiyorsun. Zırt pırt yakıt almaman gerek. Şurada hemen ayarlanabilir manetleri görüyorum. Jijuan üst merkez kaliperini yine burada da kullanmışlar ve şeffaf bir hidrolik kutusu kullanmışlar. Kaliper dedim bunu az önce yanlışlıkla. Ona da yorum gelir şimdi. Şu tarafa doğru geldiğimizde yine burada debriyaj manetini de ayarlı yapmışlar.
Burada tuşlar, entry, mentry, işte menülerde gezme, mod tuşları, sport, eco modlar burada mevcut. Şurada bir keleğini eksilerden bir tanesini söyleyeyim. Normalde korna altta olur, sinyaller üstte olur. Burada sinyali aşağı koymuşlar. Kornayı da yukarı koymuşlar. Bu benim yani en sevmediğim özelliği bu olabilir. Gerçekten şuna çok ayar. Abi bununla oynamayın ya. Hani bunun bir standartı olsun, anladın mı? Zırt pırt onun bunun yerini değiştirmeyin. Her motorda aynı olsun. Niye değiştiriyorsunuz ki? Gerçekten sinyal verirken zorlanıyorum ve bu sürüş açısından hele de eliniz küçükse benim gibi zorluyor. Eldiven yetmiyor. Parmaksız eldivende problem yok ama parmaklı eldivende bu beni zorluyor açıkçası. Ve sürüşü de bir tık tehlikeye atıyor. He, elin büyüktür, alışırsın zamanla. Mesela Esra kullanırken benim Dominar'ı verdim ona. O da şey dedi ya, sinyalli falan kornanın yerine alışamadım dedi. Çünkü buna alıştığı için o biraz ona farklı geldi. Onun haricinde şöyle göstergeye bir değinelim. Göstergede ne var? Burayı da yakından alabilirsin Esra. Bu göstergede arkadaşlar şimdi kill switch'i açalım. Burada sport mod var. Bu temasal olarak değişiyor diyorlar. Hız olarak çok değişmiyor diyorlar ama İF bu anlık tüketim değil mi Esra? Sen 6 litreye geçmedi diyorsun değil mi uzun yoldayken?
5'in üzerine bile çıkmadı.
5'in üzerine bile çıkmadı. Çok verimli bir yakıt tüketimi var. Bloğ ile ilgili bilgileri de ben zaten vereceğim. Burada arkadaşlar şu enter tuşuna bastığınızda böyle menüde biraz gezebiliyorsunuz. Burada info kısmı var. Motorun sıcaklığına bizim en çok uğraşacağımız kısım şu motor sıcaklığıdır zaten. Akü voltajını görebiliyorsunuz. Uyarıları ve servis ışığını görebiliyorsunuz. Onun haricinde burada navigasyon var. Bunu kurmayı denedin mi hiç? Nasıl oluyor?
T-Box olması gerekiyor.
T-Box. Ha, evet, CF'de T-Box diye bir şey var. Onu satın alman gerekli herhalde.
Evet, 450 SR'larda var sadece.
Anladım. Telefonu bağlayabiliyorsun. T-Box istiyor mu telefon için? İstemiyor herhalde. Bluetooth.
Bağlıyorsun ama sadece aramayı falan gösteriyor.
Anladım. Ekranda onları görebiliyor. Burada Unit'i görebiliyorsun. Connection, bağlantıyı görüyorsun. Unit de mil mi yoksa şey mi? Oydu değil mi? Aynen. Mil mi, kilometre mi? Temperature, Celsius mu, Fahrenheit mi? Onları söylüyor. Evet, menü bu şekilde. Bir 450 SR doluluğu yok ama işini görecek şeyler var. Saati görüyorsun, harareti görüyorsun, yakıtı işte detaya girdiğinde motorun sıcaklığını görebiliyorsun. Yakıt tüketimi olarak da anlık tüketim burada görebiliyorsun. Görebiliyorsun. Bak süspansiyonlarla ilgili şuna da değinelim. Burada ayarlı süspansiyonlar var. Burada ayarları koymuşlar. Onu değinmeyi unuttuk. Ayarlı süspansiyon var. Şurada bir USB şarj var. Hatta şu an Esra yola gidecek. Telefonunu şarj ediyor şu anda bu USB şarjdan. Biz 360'ı da şarj ettik. Buraya 360 falan takabilirsiniz. Çok güzel görüntüler ortaya çıkar diye düşünüyorum. Biz de dönüşte test edeceğiz. Ardından gelelim kalbine, motor bloğuna. Biraz geç kaldık blok için ama zaten teknik veriler her yerde var. 650 cc'lik çift silindirli bir blok var. 6 vitesli su soğutmalı bir blok. 55 beygir güç üretiyor. 54 nokta küsür Newton tork üretiyor bu blok. Blokla ilgili kaçışını çok beğendim. Kaçışına diyeceğim hiçbir şey yok. Torkunu çok güzel veriyor. O 54 Newton metreyi çok net bir şekilde hissedebiliyorsun. Lakin sadece hissettiğin şey tork değil. Şimdi Esra hiç sevmiyor bunları söylemem ama bunu bizim size söylememiz lazım yani.
Abi ısınıyor. Yani iyi ısınıyor. Şimdi ben Tuono 660 falan da kullandım. Aprilia ona ısınıyor derler. Mesela Aprilia'lar ısınıyor çünkü sıkıştırma oranları yüksek, ürettikleri beygirler çok yüksek. Mesela 660 cc Aprilia'lar 100 beygir üretiyor. Bu 650 cc 55 beygir güç üretiyor. Anormal ısınıyor motosiklet. Yani dereceyi ben açıyorum. 86 derecenin 85 dereceyi gördüm. Uzun yolda 85'i gördük, böyle 110'la sabit gittim. 85'leri gördük. Ama şehir içinde sürekli fan açıyor. Sürekli. Ve şu an hani yaz mevsimi yeni geliyor. Hava o kadar sıcak değil ve ısınıyor. 96'larda 95 derecelerde motor geziyor. Bu biraz handikap bana göre, büyük bir handikaplarından bir tanesi diyebilirim bunun için. Ve şöyle bir tasarımsal bir şey yapmışlar. Bakın buraya yakın plan alabilir misin Esra? Şurada bir boşluk var. Bu boşluklardan sıcak havayı bacağınıza veriyor. Yani bacaklarda bir kebaplaşma olabilir. Uzun yolda çok olmayabilir ama şehir içinde özellikle sıcak memleketlerde bunu yaşayabilirsiniz. Hatta Esra'dan aldığım infolara göre üst kapak yiyenler olmuş bu motorda. Hatta garibim şey görmüş yorumlarda, işte sigorta kutusunu 10 amperden 15 ampere mi çıkarıyor? Fan sigortasını 15 ampere çıkarırsak düzelir mi dedi.
Sigortasını 15 ampere çıkarıyor.
Düzelmez. Oğlum dövüşmeyin. Yavrum dövüşmeyin. Kediler var arkada. <laughs> Benden gelmiyor o ses. 15 ampere çıkarırsan da Esra değişen bir şey olmaz. Sadece sigortanın atmasını engellemiş olursun. Yani üst kapak yeme olayları da varmış ki olur. Yani benim şu an gördüğüm bu havadaki, bu sıcaklıktaki motosiklet şöyle İskenderun'da, Mersin'de, Antalya'da ve sıcak saatlerde falan düşünemiyorum. Ekstra bir fan gerekebilir. Bunu bilin, bunu söyleyeyim. Kötülemek gibi bir amacım yok. Kendi gördüğümü söylüyorum ve o sıcağı da bilerek yapmışlar muhtemelen. Önden giren havayı atsın. Hani daha çabuk serinlesin diye yapmışlar. Onun haricinde blokla ilgili size söyleyeceğim başka bir şey yok. 180-190 görüyor zaten blok. Gidişi gerçekten güzel. Gidişine hiçbir sözümüz yok, lafımız yok. Şöyle arkaya doğru geldiğimizde burada selesi oldukça rahat. Sende bir problem olmadı herhalde. Yolda 2-2,5 saat yol geldin. Arka sele, ön sele aynı. Şurada biraz yükselti yapmışlar. Arkadaki öne doğru kaymasın diye. Buralarda kocaman çantalar kullanmışlar. İçini gösterelim. Anahtar yanında mı? Ver alayım. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyi mi? Çok şükür. Vallahi biz de iyiyiz işte. Sizler için video çekiyoruz. Beğenin, abone olun diye bir şeylerin peşinde koşuyoruz. Kör talimizin peşinde koşuyoruz da namussuz nasıl kaçıyor bir bilseniz. Alırken powerbank'i de düşürdü, mikrofonu da düşürdü. Olsun olsun. Onun canı sağ olsun. Teşekkür ederiz. Buyurunuz. Arkadaşları size veriyorum. <laughs> Şimdi burayı yakından alabiliriz. Şu çantalar. Bunlar reflektör herhalde değil mi? Sinyal falan bağlı değil buna herhalde.
Evet, zaten
Tamam. Anahtarı ayrı. Motorun ayrı anahtarından. Bunu ona niye takmıyorsun? Motorun anahtarına niye takmıyorsun? Tercih meselesi.
ses yap
Ses mi yapıyor? Cızırtı yapıyor. Çevirip bir kere bastık.
zaten.
Burası açıldı. Şurada altta bir mandal var. Şu mandalda doğru mandala basıyorum değil mi? Bas bakayım sen. Bende niye olmadı? Bir dakika. Abi bende niye olmadı? He tamam, ben diğer mandala basıyorum. Dur bir daha göstereyim. Bunu kaldırdıktan sonra şuradaki şu plastiği de yukarı alttan kaldıracaksınız. Öyle açılıyor. Buralar yani çok büyük durmuyor ama gerçekten malzeme alıyor. Burada disk kilidi var Esra'nın.
Gayet güzel. Yani ben bunu kullanırken çok beğendim açıkçası kullanımını. Hoşuma gitti. Diğer tarafta da yine aynı şekilde şöyle en son çevirip ben bunu o kadar kullandım. Sorun yaşamadım. Ama şu an çekimdeyken zor açılıp kapanıyor değil mi? Çünkü yağlamadık. Burayı yağlayalım. Unutturma bana demiştim. Oraya WD-40 ile yağlamamız lazım. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Bunu cebime atıyorum. Unutma. Göt cebinde. Ne kaldı geriye? Sürüş hissiyatı. Titreşim. Aa, evet, titreşim. Şimdi ben bunun bir ilk sürüş hissiyatında titriyor demiştim. Evet, titriyor motosiklet ama orada da belirtmiştim bunu. Yolda orta devirlerde öyle ağam şu an bir vibrasyon hissetmiyorsun. Elciklerde zaten hiç hissetmiyorsun. Deponun şurası. Aslında titreyen kısım şura. Şuradan bir titreşim geliyor. Bunu da orta süratlerde bu tolere edilebiliyor. Yani eliniz ayağınız uyuşmaz. Bacağınızın da uyuşacağını, çişinizi tutamayacağınızı düşünmüyorum açıkçası ben. Ama titreşim var, onu söyleyeyim. Ya ben bu titreşim yok demek istemiyorum. Çünkü yok deyince aşağıda dövüş dava çıkıyor. Gerek yok. Arkaya doğru geldiğimizde hemen arka tarafta da bir tek disk kullanmışlar. Yine burada da GG1 kaliper kullanmışlar. Onun haricinde şu lastiğe bir değineyim. Şimdi Esra aldı bu fabrika çıkışı lastik. Pirelli neydi? Pirelli'nin lastiği.
Angel.
Angel City. Angel City ile gelmiş bu motosiklet. Ön ve arka yine Pirelli Angel City. Sitesinde Metzeler yazıyor. Bilginiz olsun. Önde 120, arkada 160'lık lastik kullanmışlar. Lastikler nasıl? İyi mi?
Yani NK'dan sonra
Vivento Sport'a göre nasıl?
kötü.
Tamam. Benim Dominar'da kullandı. Onda Vivento Sport vardı ama o kötülüğü şeyde fark ettin herhalde sen. Tırtıklı yollarda mı?
Aynen, tırtıklı yollarda çok iyiydi bu.
Onun haricinde ağırlığına bir değinelim. 220-218 kilo bir ağırlık var ama bu dolu ağırlık. Çantalar falan takılıyken bir ağırlığı var. Ve şöyle söyleyeyim, ağırlık merkezini güzel yapmışlar motosikletin. Genelde endurolar bilmiyorum yüksek olduğu için ağırlık merkezi yukarıda olur ama ben Dominar'dan daha böyle, yani Dominar'la aynı, hatta yeri geldi Dominar'dan daha şu çantaları falan söktüğünde o ilk sürüş hissiyatında o ağırlığı hiç hissetmedim açıkçası. Bu da hoşuma gitti. Yani endurolar genelde daha ağır olur ama bu motosiklet verdiği veriden daha hafif hissettiriyor sürerken. 218 kiloyu oturduğunda sürerken sağa sola çekerken onu net hissetmen lazım ama gerçekten ciddi anlamda söylüyorum, o kadar çok ağırlığını hissettiren bir motosiklet değil. Aynalarda hafif bir titreşim var ama aynaların genişliği güzel. Şu kör noktaları dışları uçlarda gösteriyor. Bu hoşuma gitti. Aynalarını beğendim. Sen aldığında 300 bin lira vade farksız 12 taksitle almışsın. Bu fiyata çok mantıklı bir motosiklet. Ya vade farksız 12 taksit 300 bin liraya 650 cc çift silindir böyle bir touring motosiklet yapıyorsun. Kullananlar da varmış. Uzun yol, uzun kilometre kullananlar var herhalde Esra. Sen araştırmadan almadın bunu diye biliyorum. Yani senin diyeceğin bir şey var mı? Yani böyle sürüşünle ilgili bir şey var mı ekstra?
Uzun yolda o kadar yakmıyor bacağı.
Yakmıyor. Ve senin boyun
1.60 boyum. Normalde buna yetmiyor. Üzerinde asılı kalıyorsunuz. Ama ben şuradan Aşağıya aldırdım motoru.
İndirdi.
Bir 5 santim kadar herhalde.
Peki hiç devirdin mi olduğun yerde?
Yok.
Devirmedin daha. İyi, inşallah devirmezsin. Şunu demek istiyorum. Bakın 1.60 boyu kullanıcısının yüksek bir motosiklet. Her ne kadar 820 mm sele yüksekliği var. Her ne kadar oradan indirse de yani buradan biraz indi, bayağı bir indirmiş de ağırlığını o kadar hissettiren bir motosiklet değil. Yani onu demek istiyorum aslında. Özellikle o yüzden sordum. Onun haricinde o ısınma sorunu dert etmiyor ama ben bunu net bir şekilde söylemem lazım. Abi ısınıyor. Haberiniz olsun. Titreşim var mı? Var ama aşırı titreşim var mı? Yok. Bizim ilk sürüş esnasında şuradan bir zırıltı geliyordu. Ben onu çözdüm. Şundan dolayı. Şunun ayarını yaptım. Bu ayarlayacağım ya. Biraz boşluk yapmış. İyice oturtturdum yerine. O sorun düzeldi. USB şarjı çalışıyor. Şu an test ediyoruz. %45 olmuş. Fena değil, hızı da iyi. Şöyle bir bakıyorum. Umarım bir şeye değinmeyi unutmamışımdır diye düşünüyorum. Biraz alelacele oldu. Kurguda hani böyle profesyonel kurgu yapamayacağım bu videoyu ama önemli olan biraz videonun niteliği olsun dedim bu videoda. Esra'yı yakalamışken o da şimdi birazdan yola girecek zaten. Benim kendi kişisel görüşümü söylerseniz 300 bin lira 12 fark, vade farksız iyi ama şu an herhalde 400 bin liradan satılıyor.
<clears throat> Taksitlisi 440 falan.
440 falan taksitlisi. Isınma sorunu olmaz derseniz, ısınmayı ben problem etmem ayağımın ısınmasını derseniz ya da kışın kullanacaksanız, kışın var ya mükemmel. Yani soğuk havada bacakların sıcacık, bacakların üşümüyor. Mükemmel bir hissiyatı var. Onu size söyleyeyim. Delta Motovlog'dan bugünlük bu kadar. Esra'ya da çok teşekkür ederim. Motosikletini getirdi bize buraya. Test ettik, sürdük. Yanımıza da uğradı sağ olsun. Allah razı olsun. Kendisine kamerayı da tutturduk. Kamerayı da verdik. Kameramız da oldu. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Yeah.